Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda çok da hoş bir haberle karşınızda değiliz. Açık Öğretim Kurumları yönetmeliğinde değişiklik yapıldı arkadaşlar. Resmi gazetede yayınlandı. Şöyle Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesinde bilgisi var. Hemen şöyle detaylarına bakalım. Şöyle aşağı doğru baktığımızda maddeler halinde burada bilgiler verilmiş. Burada bizleri en çok ilgilendiren arkadaşlar şuradaki ikinci madde. Açık öğretim liselerinde ders geçme notu 45'ti arkadaşlar. Yani 11 sorudan 5 doğru yaptığınızda dersi geçiyordunuz. Bir dersten 45 puan ve üzerinde aldığınızda o dersi geçmiş oluyordunuz. Artık ders geçme notu arkadaşlar 50'ye çıkarıldı. Açık Öğretim Kurumları yönetmeliğindeki değişikliğe göre arkadaşlar artık 45 ile değil 50 ile ders geçeceksiniz. Yani bu demek oluyor ki 11 sorudan 5 doğru yaparak geçiyordunuz. Artık 6 doğru yaparak geçeceksiniz. Yani bir doğru daha fazla yapmanız gerekecek. 45 ile artık geçemeyeceksiniz. 50 ile geçeceksiniz. 45 aldığınız derslerden kalmış olacaksınız. Burada yine başka değişiklikler de var. Bunlar çok önemli şeyler değil aslında. Buradaki diğer maddelere de az sonra bakacağız ama bizleri en çok ilgilendiren burası. Artık açık öğretim liselerinde ders geçme notu 50 olacak arkadaşlar. 45 değil 50 olacak. Örgün öğretimde zaten 50 olmuştu arkadaşlar. Yıllar önce 50 olmuştu. Açık öğretimde de artık önümüzdeki sınavdan itibaren 50 olacak. Ders geçme notunuz 50'ye çıkarılmış oldu. Örgün eğitimde 50 olduğunda açık öğretimde de 50 olacak diye söylentiler çıkmıştı ama daha sonra 45 olarak kalmıştı. Yıllardır da bu şekilde devam ediyordu. Artık açık öğretimde de bundan sonraki süreçte 50 olacak. Burada açık öğretim ortaokulu ile ilgili de yine bir değişiklik var. Türkçe dersinden açık öğretim ortaokulunda okuyanlar 70 ile geçebilecekler arkadaşlar. Sadece ortaokul için bu geçerli, liseler için geçerli değil. Açık öğretim ortaokulunda okuyan öğrenciler Türkçe dersini, sadece Türkçe dersini 70 ile geçecekler. Diğer dersleri 50 ile geçecekler. Bundan önceki dönemlerde hepsi 45'ti. 45 puan aldıklarında geçiyorlardı ama bundan sonra Türkçe dersinden 70 almaları gerekecek. Diğer derslerden de 50 almaları gerekecek. Açık öğretim liselerinde ise tüm derslerden 50 ile geçilecek arkadaşlar. Açık Öğretim Kurumları Yönetmeliğinde yapılan değişiklikler resmi gazetede yayınlanarak bugünden itibaren yürürlüğe girmiş oldu. Şimdi buradaki diğer maddelere de kısaca bakalım arkadaşlar. Bizler için en önemlisi buydu. Geçme notunun 50 olmasıydı. Açık öğretim okullarına ait yönetmelik güncellenip birleştirilerek Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim Ortaokulu, Mesleki Açık Öğretim Lisesi ve Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi'ni kapsayacak şekilde tek bir yönetmelik de hazırlanmıştır. Daha önceden ayrı ayrıymış yönetmelikleri, artık tek yönetmelik haline getirilmiş.
Üçüncü maddeye baktığımızda bakanlığımızın elektronik ortamlarda verileri bulunan ve bu verileri açık öğretim okulları bilgi yönetim sistemine aktarılabilen öğrencilerden belge istenmemesi yönünde düzenleme yapılmıştır. Bu da zaten son zamanlarda uygulanan bir bilgi arkadaşlar. Mesela açık öğretim liselerine kayıt olurken e-okulda bilgileri varsa herhangi bir belge istenmiyordu. Dördüncü maddeye baktığımızda açık öğretim liselerinde e-devlet uygulaması üzerinden yeni kayıt işleminin yapılabilmesi imkanı sağlanmıştır. Bununla ilgili kanalımızda videomuz var. Bundan önceki videomuzu izleyebilirsiniz. Açık öğretim ortaokulunda kayıtlı mecburi öğretim çağı içinde olan öğrencilerin örgün temel eğitim kurumlarına geçişlerine imkan tanıyan düzenleme yapılmıştır. Yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemlerinde bakanlıkça ücret muafiyet hakkı verilenlerden ücret alınmaz hükmü yönetmeliğe eklenmiştir. Yeni kayıt olan öğrencilerden mezuniyet şartlarını taşımakta olanlara sınava girmeden kayıt oldukları dönem sonunda mezun olabilme imkanı sağlanmıştır. Bu ne demek arkadaşlar? Mesela örgün eğitimden açık öğretime geçiyordunuz veya mesleki açık öğretimden İmam Hatip'ten açık öğretim lisesine geçiş yapıyordunuz. Mezuniyet şartlarını sağlıyor olsanız bile en az bir defa açık öğretim lisesinde sınava girme zorunluluğu vardı. Artık buna gerek kalmayacak arkadaşlar. Mezuniyet şartlarını taşıyanlar kayıt oldukları dönemin sonunda mezun olabilecekler. Sınava katılmadan mezuniyet şartlarını sağlıyorlarsa direkt mezun olabilecekler. Sınava katılmalarına gerek olmadan mezun olacaklar. Daha önceden en az bir defa açık öğretim lisesinde sınava girme zorunluluğu vardı. Buna düzenleme yapılmış. Mesleki Açık Öğretim Lisesi ve Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi öğrencileri genel hayatı olumsuz etkileyen salgın hastalık, doğal afet gibi durumlarda kayıtlı olduğu alan dalda yüz yüze eğitim olması durumunda kontenjana bakılmaksızın nakil ve geçiş yapabilecekler. Mesleki ve Açık Öğretim Lisesi'nden mezun olan öğrencilerin teknisyenlik unvanı almaları sağlanmıştır. 10. maddeye bakalım. Öğrencilik durumları donuk ve silik kavramları ile ifade edilmekteyken kayıt yenilemeyen ve beklemeli öğrenci olarak düzenlenerek anlam karışıklığı giderilmiştir. Bunu da yine sayfalarınızda göreceksiniz arkadaşlar. Daha önceden kayıt yenilemediğinizde nasıl oluyordu? Donuk olarak görünüyordu durumunuz. Artık durumunuz donuk olarak görünmeyecek. Kayıt yenileme yapmadığınızda kayıt yenilemeyen öğrenci olarak görüneceksiniz. Durumunuz bu şekilde görünecek. Bir defa kayıt yenileme yapmadığınız zaman donuk olarak görünmeyeceksiniz. Kayıt yenilemeyen öğrenci olarak görüneceksiniz. İki defa üst üste kayıt yenileme yapmadığınız zaman durumunuz silik olarak görünüyordu. Bundan önceki dönemlerde artık silik olarak görünmeyecek arkadaşlar ve beklemeli öğrenci olarak görünecek.
İki defa üst üste kayıt yenileme yapmazsanız durumunuz beklemeli öğrenci olarak görünecek arkadaşlar. Yani bu tür kavramlar kafa karışıklığına neden olduğu için artık kavramlar değiştirilmiş arkadaşlar. Sayfalarınızda artık kayıt yenileme yapmadığınızda kayıt yenilemeyen öğrenci olarak görüneceksiniz. İki defa kayıt yenileme yapmazsanız da beklemeli öğrenci olarak görüneceksiniz. Artık donuk silik olarak görünmeyeceksiniz yani. 11. maddeye baktığımızda açık öğretim kurumlarının iş ve işlemlerini yürüten açık öğretim bürolarının adı açık öğretim birimleri olarak değiştirilmiştir. Halk eğitimde artık açık öğretim bürosu değil de açık öğretim birimi olarak isimleri görünecek. Bu şekilde değiştirilmiş. 13. maddeye bakalım. Açık öğretim kurumları sınavlarının e-sınav, basılı evrak ve diğer sınav yöntemleriyle yapılabilmesine yönelik düzenleme yapılmıştır. Zaten son sınavlarda biliyorsunuz hem e-sınavla hem de yazılı sınavla yani basılı evrakla sınavınız yapılıyordu. Yani son yapılan değişiklikler burada bahsediliyor arkadaşlar. Ekstra bir şey yok yine bu durumda. Açık öğretim kurumları yönetici, yönetmen ve diğer personel görev, yetki ve sorumlulukları yeniden düzenlenmiştir. Bu yöneticilerle ilgili, öğrencilerle ilgili bir durum değil. Açık Öğretim Kurumları Yönetmeliği'nin 41. maddesinde açık öğretim liseleri ile örgün öğretim kurumları arasında nakil ve geçişlerle ilgili yapılan değişiklikler dikkate alınarak düzenleme yapılmıştır. Burada sadece başlıklar var arkadaşlar. Detaylarını bir sonraki videomuzda inceleriz. Şurada bakın yönetmelik tıkladığınızda burada uzun uzun detayları var. Bunları da ayrıca bir videoda inceleriz arkadaşlar. Onlara da bakarız, detaylı bakarız. Bu madde de yine çok da önemli bir madde değil arkadaşlar. Çok da fazla kişiyi ilgilendiren bir durum değil. Genel başlıklar bu şekilde arkadaşlar. Bizleri en çok ilgilendiren ikinci madde. Açık öğretim liselerinde ders geçme notunun 45'ten 50'ye çıkarılması. Burada da yine biraz önceki başlıklarla ilgili kısa kısa bilgiler var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizler ne düşünüyorsunuz? Geçme notunun 45'ten 50'ye çıkarılması hakkında neler düşünüyorsunuz? Her dersten 11 soru soruluyor biliyorsunuz. 11 sorudan 5 doğru yaptığınızda geçiyordunuz. Artık 6 doğru yaptığınızda geçeceksiniz. 5 doğru yaptığınızda geçemeyeceksiniz. O dersten kalmış olacaksınız. Bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.